Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle Age of History ikinin Conquerors iki nokta sıfırın Fransa Krallığı'yla devam ediyoruz. Dostlar bir kayıt sıkıntısı oldu. Onu filan hallettim filan. Neden oldu? Çok anlam. Bugün bir anlamsızca bir şeyler oluyor bugün. Ee, kayıt oldum, giriş yaptım. Her şey çıkılmış nedense anlamsızca ve hepsine teker teker girdim. Yapabildiğim kadar yaptım. Harbiden sinir bozucu bir şey ya. Çok sinir bozucu. Yani devam edelim videomuza. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı çok bekliyorum. Ama çok bekliyorum. Şimdi devam edelim. En son böyle kalmıştık. Nüfusumuz bin dört, bir milyon dört yüz iki. Nüfusumuz az gibi. Bizde vasal. Şu an bir vasal ol. Ben de birlik ol. İttifak olabiliriz. Aragon. Aragon. Aynen. Aragon'la bir ittifaklığımızı kuralım abi. Aragon'la ittifaklığımızı kurmayı düşünüyorum ve İngiltere ile aramayı tutmak istiyorum. Şu anda iyi bir e, müttefik aldığımı inanıyorum. Daha güzel bir müttefik aldım. Çünkü Aragon dokuzuncu sırada. Ekonomik olarak da iyi durumda diye düşünüyorum. Hemen de ekonomik durumuna bakalım. Aynen ya, bizimle kafa kafa yani. Kafa kafaya. Şimdi biz açılmamız lazım şu anda. Bunun altı eyaleti var. Tam da buralarda. Buralara yollayıp hemen buralara almamız gerekiyor. Şöyle yollayayım dostlarım. Şöyle. Aynen. Düştü zaten hemen. Takte. Ee, şöyle alalım. Papalık gibi devletin burada olmasını istemiyorum açıkçası ama ama lakin biraz beklemesi lazım. Şöyle dağıtalım. Dağıtalım dostlar. yirmi dört binlik bir ordu sayımız var. Bu bizim için çok güzel. Hemen şöyle asimilelerimizi de yapalım. Ee, biraz savaşmayacağım. Çünkü e, araştırma yapmayı düşünüyorum. Ee, dört bin yüz yetmiş sekiz. Sil hocam, yirmi binlik bir kalsın.
Hocam gittik mi? Buraya bir ikmal kampı. Paris'e bir ikmal kampı aynen. Ve, e, ilişkilerimizi tazeleyelim. En önemlisi zaten ilişki tazelemek. Aynen. İlişkimizi de tazeledik. Osmanlı ile ilişkimiz normalde. Şu anda bir araştırma yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir araştırma güzel. Araştırma bize çok iyi bir gelir kaynağı oldu. Çünkü on binlik, daha demin dört bin gelir kaynağı alırken şimdi on bin gelir kaynağı alıyoruz. Ve teknolojimize baktığımız durumda beş nokta dört çok iyi değil aslında dostlar. Ama bizi kurtarabilecek şekilde iyi diyelim. Ama bir tur daha araştırma basarsak bu bizi bir kurtarabilir. Bak kurtarabilir diyorum dostlar. Aynen. Toplamda dostlar kaç oldu? Hemen bakalım. Dostlar on dört bin gelire yaklaştık. altmış altı nokta altı teknoloji bizi kurtaracak diye düşünüyorum ve böyle devam ediyorum. Ee, ticaret yolladı. Yok, kabul etmiyorum. Bunu bir yirmi beş yapalım dostlar araştırmaya ve on beş yapacağım çünkü çok saldırgan oynayacağız. Ekonomi büyümesini on yapıyorum. Bunu da yönetime vereyim, geçeyim. Şöyle hızını arttırayım. Şöyle kaydedeyim. Zaten bilim çağındayız şu anda. Devletimiz yeni yeni bilim çağına geçti. Bu bizim için kötü aslında. Yanlışlıkla ordu basmış olabilirim. altı yüz on dördü sil. Şimdi dostlar yanlışlıkla ordu bastık ama bunu kullanmamız gerekiyor. Çünkü İngiltere biliyorsunuz ki ilerliyor şu an Balkanlarda ama bizim için çok sıkıntı bu. Aşırı sıkıntı, ilerlememesi lazım. Hemen Avrupa'dan biz ilerleyelim. Çünkü İngiltere'nin ileride önünü keseceğiz. Biliyorsunuz ki. İngiltere ve Fransa'nın büyük savaşı olacak. Ve bunu engellememiz lazım. Hani biz böyle araştırma falan yaparken İngiltere ilerleyecek Almanlar sınırlarına. Ve teker teker alacak. Bu bizim, bu bizim için çok kötü olacak tabii ki de. Çünkü adamın ilerlemesi bizim için kötü. Yani ilerlememesi lazım. Abi çok iyi aldık şu an. Çok iyi. Çok iyi. Tamamdır. Şimdi bizim sınırlar için ne lazım? Batı Franka Krallığı için. Bunlar lazım. Bunları hallederiz. Sıkıntı yok. Şimdi temiz bir e, ordu basımına geçeceğim. Temiz bir ordu basımı.
Temiz bir ordu basın bizi halledecektir diyeceğim. Ve İngiltere ile aramızı iyi geliştiriyoruz ve İspanya ile dostlar. Şu üç büyük devletin bizim aramızı iyi tutmamız lazım. Ve Akdeniz'de Memlük ve Osmanlı gibi büyük bir devlet olduğu için onlarla da iyi tutunmamız gerekiyor. Ve Macaristan'la da Macaristan'la da şimdi iyi ilişkilerimizi tutalım. Aragon'la müttefikiz. Aragon'la müttefik olmak bizim Akdeniz'deki hakimiyetimizi güçlendirir, güçlendirmek ol- olacak. Ve Polonya Macaristan düşür, düşürdü. Bu bizim için işimize geldi açıkçası. Çünkü Macaristan bize kötülük besliyordu ve Polonya ile iyilik besleyeceğiz Polonya'ya karşı. Hocam. Şimdi altı yüz binlik bir gelirimiz var ve altı yüz binlik gelirimizi şöyle askeri askeriye araştıracağım. Aziz Allah Celle Celaluhu. Ezan okunuyor dostlar. Şimdi şöyle koyalım. Aynen bak şöyle askeri birim bizim Avrupa'da küçük devletleri, küçük beycikleri ve küçük dükalıklara almamızı yarayacak. Ve bu dükalıkları alırken çok işimize yarayacak. yedi binlik bir ordu. yedi binlik ordu çok iyi. yedi binlik orduyu buraya salıp bunları bitirmemiz lazım. Acilen şunların işini bitirmemiz lazım. Çünkü bunlar bizim başımıza bela olacak. Sonra papalığı bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü papalık şöyle bir dev eyaleti benim içimde kalmasını istemiyorum açıkçası. Tefi büyük. Ha, o ölmüş zaten. Dükalıklar. Abi ben en sinir olduğum zaten şöyle dükalıklar yani. Dükalıkların ne işi var? Düşürdüm hocam. Çok güzel. Sınırımız çok güzel oldu dostlar. Fransa Krallığı'nı Paris ve e, Vatikan ve Neverest gibi şehirlerin e, yargı dağıttığımız oldu. Çok güzel dostlar. Çok güzel. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Napolyon Krallığı. Abi bu Napolyon Krallığı'yla müttefikmiş. Aslında bununla hiç bulaşmayıp. Abi hiç bulaşma ona, biliyor musun?
Dostlar, İspanya'ya karşı büyük zaferler ya kazandık. İspanya güçsüzleşti ve İtalya kısmı bizim oldu ve öbür bölümde dostlar, üçüncü bölümde İtalya'ya bütün komple alıp Aragon'u alacağım ve Fransa'nın İspanya'daki topraklarını birleştireceğim ve İspanya'nın bütün hepsini almaya çalışacağım. Bütün topraklarını. Ve büyük hedef sırada İngiltere olacak. Ve İngiltere'yi de yendikten sonra bölümü sonlandıracağız. Görüşmek üzere dostlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.